Evet evet.
Ha, o zaman hiç şey olmadı.
Ne olmadı?
Yani işte alalım diğer telefonu da. Alo. Alo.
Alo.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba Nur Hanım, nasılsınız?
İyiyiz vallahi. Siz de iyi misiniz?
Çok iyiyim, sizi çok seviyorum. Teşekkür ederim.
Canımsınız, çok teşekkürler.
Nasılsınız Adil Bey?
Merhaba. Ne güzel soru. Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Merhabalar.
Sağ olun.
Dinliyoruz sizi, buyurun.
Evet ya, ben nereden anlatacağımı bilemiyorum. Çok da heyecanlıyım.
Çok mu uzun hikaye? De direkt sorayım o zaman. Evli misiniz, kocanız aldatıyor mu?
Evliyim. Bir buçuk yıldır evliyim.
Heh, aldatıyor mu?
Bir dört ay falan. Ee, şöyle anlatayım. Ee, ben babasız bir kız çocuğuyum.
Evet.
Ee, annemin de tek kızıyım. Ben görücü usulüyle uzak akrabayla evlendim.
Hı hı.
Nişan süresinde ben e, şüphelendim çünkü telefonda hep e, şey vardı, şifre falan vardı ama inkar ediyor şifre falan yok diye. Biz evlendik. E, ben tavır koydum, biz aramızda şifre olmayacak diye.
Tabii. Hı hı.
E, tabii ki aklım da karıştı yani, öğrenmek istedim acaba beni aldatıyor mu, sadık mı diye. Kalktım telefonda bir casus programı indirdim. Belki buradan bunu yargılayanlar olacak ama ben e, öğrenmek istedim acaba aldatıyor mu aldatmıyor mu diye.
Casus programı yüklemiş. Peki öğrendin mi?
Ee, kendi telefonumdan bildirim geliyordu birisiyle yazışıyor diye.
Aldatıyor muymuş? Hı.
Telefonu açtığım zaman baktım ki bir kadınla yazışıyor. İşte sen benim canımsın falan filan.
Hmm.
Ben gördüğümde şok oldum.
Oo.
Daha üç aylık evliydim. Ve eve geldiğimde
Kadın ne yazıyor peki ona? Kadın biliyor mu onun evli olduğunu? Yazışmalarından ne anladınız?
kadın bilmiyormuş.
Hmm, kadına bekarım demiş.
<clears throat> Hayır öyle değil. Ben geldiğimde dedim dedim ki kendisine e, bu kadına yazışıyorsun dedi ki o adam dedi. Hatta e, erkek ismiyle kaydetmişti.
Adam mı?
Bir dakika, kadına ne demişti? Az önce mesajını okudunuz ya.
Sen benim canımsın diyor.
Evet, şey demişti, sen benim hayatımsın, canımsın filan, nasılsın, uzun zamandır yazmıyorsun falan diye.
Sen... Ha.
Üstelik de,
Evet.
üstelik de yani e, onu erkek ismiyle kaydetmiş. Ben önce şüphelendim.
Ha.
Dedim bu kim? Dedi bizim ütücü dedi. Dedim emin misin? Dedim evet dedi. E, tabii ben bunu evet.
Ütücü mü?
Evet, çok komik olacak ama öyle dedi bana.
Ütücüyle. Evet.
Ee, ütücüye mi diyormuş sen benim canımsın, bir tanemsin, hayatımsın?
Eve geldim. E, dedi ki işte ben de aldım numarayı kardeşime gönderdim. Erkek kardeşime dedim bunu arar mısın? Kadın çıktı. Ve ben kıyameti kopardım orada. Dedim bak dedim ben Kur'an'a el basarım. Eğer ki ben bunu sana kanıtlarım. Çünkü onun kendisi bilmiyordu telefona casus programı indirdiğimi. Dedim ben bunu kanıtlarım. Kanıtlarsam da kendimi alır annemin yanına giderim dedim.
Ve o an kendimi topladım, çantamı otogara kadar gittim, yalvara yakara Kur'an'a el bastı. Yemin ederim ki o dedi ki kadın arkadaşım benden yaşça çok büyük dedi.
Ha.
Dedim tamam o zaman getir kadını ben göreceğim. Benim değiştiğim o kadını göreceğim. Gittim gördüm ama daha önce sizin programı izlememiştim. İzlemiş olsaydım gitmezdim.
Bravo.
Gittim kadını gördüm. Evet. Gerçekten de kadın yaşça çok büyüktü. Dedim sen nasıl böyle bir şey yaparsın? Senin kocan yok mu?
E kadını görmeye niye gittin onu anlamadım ben.
Şey, benim e, değiştiği kadını görmek istedim Nur Hanım.
Güzel miymiş?
Bak kadınlarda bu duygu var.
Yo yo çok çok özür dilerim. Benden de yaşça büyüktü.
Ha, yaşlıydı da diyorsun bir de.
Kadınlarda bu duygu var. Onu görmek istedim diyor.
Evet ben yirmi bir yaşındayım. O belki kırk beş vardır.
kırk beşe biz yaşlı demiyoruz. Bak buradan gelirsen şimdi oraya.
Ne yaptın? Ne yaptın?
<laughs> kırk beşe yaşlı demiyoruz. Neyse seni anlıyorum.
Ne yaptın?
Diyorsun ki yani ben gencim, güzelim. Bana tercih ettiği kadına bak.
Evet.
Peki kadınla seni ne diye tanıştırdı ben onu anlamadım hayatım.
Ama e, şöyle tanıştım. Dedik yani bu benim sadece iş arkadaşım, ablam yerinde. üç yıldır beraberiz, aynı iş yerindeyiz falan diye. E, yemin etti ve ben ona inandım. Hatta kendisine şöyle bir yemin yaptırdım annesi babası üzerine. Çünkü annesi babası en değerli varlığı.
Hı.
Yemin etti, inandım. E, şu an telefon şifresi elimin altında. E, gidiş geliş saatleri belli.
Hı.
Sürekli telefonu kurcalarım, hiçbir şey demez. Ama bir daha casus programı hiç indirmedim.
Hı. Bir baktın ki ütücü ablası çıktı.
Evet ve evet. Bir de şöyle bir şey, e, baktım gerçekten kadınla yani öyle bir ilişkisi yokmuş gibi. Adil Bey'e sormak istiyorum. Acaba gerçekten öyle bir şeyler olur mu?
Şimdi o yazışmalar bir ilişki olduğunu gösteriyor. Ama bu ilişki belki hiçbir zaman bir cinselliğe dönmedi. Bir yazışma var orada. Oradaki hitaplar çok abla kardeş ilişkisi gibi değil.
E canım seni çok özledim demiş.
Hayatımsın diyor.
Evet ama e, şöyle bir şey Adil Bey, e, bu kadının e, kendi konuşması herkesle böylemiş.
He.
Ama biz orada kadının konuşmasını konuşmuyoruz ki. Senin kocan yazmamış mı ona hayatımsın, canımsın, seni özledim diye.
Hmm. Peki.
Evet bana diyor ki işte ben bunu e, kadın aramızda böyle bir şaka olduğu için yazıyorum dedi.
He. Anladım.
<laughs> Ya bu erkekler nereden buluyor bu yalanları?
Bence, bence bak canlı yayında bir bak canlı yayında mesela şu anda çok böyle hoşuma giden bir şey oldu şu an.
Bilmiyorum.
Ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Hanımefendi, telefondaki hanımefendi ne istiyor biliyor musun? İkna edilmek istiyor. Ben bu hissi çok iyi bilirim.
Evet.
Çok görürüm. Bana der ki bak bireysel çalışmalarda Adil Bey gerçekleri boş verin. Beni ikna edin. Eşimin bunu yapmadığına dair beni ikna edin. İkna edilmek istiyor. O zaman ben size ama dedi peki buyurun dinliyorum.
Ama
Buyurun buyurun.
ama Adil Bey şöyle bir şey var. Yani şu an telefon şifresi elimin altında. Gidiş geliş saatlerini biliyorum.
Bak.
Ha bir
Tamam, her şeyini biliyor
Tamam.
de şu,
artık.
Her şey kontrol altında.
şu şeyinden, şu şeyini sevmiyorum.
Güzel.
E hayatım o zaman he, bak bak şimdi bak konu nereye geliyor biliyor musun?
Mesela e, part,
Madem sen kocandan bu kadar eminsen burayı niye aradın o zaman?
Evet buyurun.
yani şey demek istiyorum, hani ben bu şüpheleri nasıl kaldırabilirim? Sürekli aklımda acaba birileriyle
Heh.
Yok yok.
konuşuyor mu, o kadın yazıyor mu?
Tamam. Yani sen aslında şunu diyorsun. Ben kocamı çok seviyorum. Bu evlilikten gitmek istemiyorum. Bir daha beni aldatmasını istemiyorum. Bunun için ne yapabiliriz? Hadi soralım uzmanımıza bunu.
Hı.
Evet ama şöyle bir şey yaptım.
Heh.
Ben ona o korkuyu verdim. Ben giderim, bak giderim, seni bırakır giderim. O hep de zaten söylüyor sen bir gün beni bırakıp gideceksin diye. Hep bunu biliyor yani.
Sen onun yüzüne ben buradan kendimi de alırıp giderim derken neyi kastediyorsun? Yani bir daha geri dönmem anlamında mı söyledin onu?
Evet, kendisine dedim yani hayatım, yani hayatımı bir tek sana bağlayamam, kusura bakma, eğer beni aldatırsan dedim ben bırakır giderim.
Kend...
Annemin tek kızıyım, kıymetliyim dedim.
Koydum postanı. <laughs>
Evet.
Vallahi helal olsun. Bir de şey cümle kullanmış.
Evet.
Şarkı cümlesi gibi.
Aa.
Kendimi alır giderim.
Evet güzel.
Koymuş postasını.
Evet.
Bu adam bir daha bunu...
Tabii. Tavır göster diyoruz ya, koymuş işte, tavrı koymuş.
Burada Adil, Adil Bey
Peki şeyi anlatır mısın bana? Otogara gittiğini nereden biliyor? Otogardan gelip seni nasıl aldı? Sen otobüse binmiş miydin?
Evet.
Nasıl ya, nasıl e, orada seni ikna etti?
şöyle şöyle Nur Hanım, ben İstanbul'dayım. Daha ben İstanbul'u bilmiyorum. Yeni buraya gelin geldiğim için e, ağladım evde.
Tamam.
Hatta ben o günü oruçluydum. Ben yirmi dört saat ağzıma ne yemek koydum ne de su koydum.
Ay canım. Hı hı.
Dedim ki illa ki beni götüreceksin ailemin yanına, ağlıya ağlıya. Beni götürdü ama ben bakıyorum ona ağlıyor resmen, böyle gözlerinden yaş döküyor. Yemin ederim ki bir şey yok diyor. En, ne istiyorsan yemin ederim falan diyor. Ben de kendisine dedim ki beni götüreceksin.
Hı.
Neyse ben de biliyorum kendimi gitmeyeceğim.
Tamam.
Çünkü annem giderse orada üzülür. Yaşlı hasta bir kadın.
Ee,
Bekledim orada, ısrar ettim, bekledim beni ikna etmesini. Neyse ikna etti geldi, dedim kendisine bir daha kendimi alır giderim eğer ki böyle bir şey yaparsan. Ben annemin değerli kızıyım, tek kızıyım. Babam yok diye beni sahipsiz sanma dedim.
gitmeyecektin ama otogara kadar gittin onunla değil mi? Hani öyle blöfünü
Hmm.
Evet, evet ona bir korku verdim evet.
yaptın.
Ve şu an hep söylüyor sen bir gün bırakıp gideceksin diyor.
Bilet aldırdın mı peki bilet? Bilet aldırdın mı ona?
Evet evet bilete kadar aldırdım. En son biletlerini zaten orada sorun yaşadı geri çevirmeyle ilgili.
Ne diyorsun?
Şimdi hanımefendiye bir kere şunu söyleyeyim, helal olsun.
Teşekkür ederiz.
Bak hep ne diyoruz, bir tavır koyun ortaya, bir şey koyun.
Vallahi.
Ee, bir, çünkü erkek o suç bir şey işlediği zaman bir cezayı şey yapar ama psikolojisinde şu var, o söylediğim şey var.
Çok tatlı.
Yani aslında niye aradı burayı biliyor musun? Yapmamıştır deyin hocam diyor. Yapmamıştır aslında bu, bunu bir daha tekrarlamaz deyin de ben bir de bunu sizden duyayım diyor yani. Hani psikolojik olarak söylediği bu. Zaten şunu söyleyebilirim. Bir aldatmaya dair elimizde bir kanıt yok. Bir yazışma var. Kötü bir koku geliyor ama hemen orada eşini savundu. Dedi ki ama kadının üslubu bu. Herkes de böyle konuşuyor.
Ya nasıl aldatmaya dair kanıt yok?
Birlikte
Ütücü diye kaydetmiş ya.
ama birlikte olduklarına dair bir görüntümüz var mı? Bir cinsel ilişki var mı arada?
Hayatım o zaman niye el alemin kadınının başka bir adamla kaydediyor oraya?
Hiçbir şey yok. Ben de ama ben de aynı şeyi söyledim fakat aralarındaki yakınlaşmanın sonucunu bilmiyoruz ki nereye kadar gittiğini biliyor muyuz? Belki yazışmada kaldı sadece.
Bir dakika, senin için o zaman aldatmak sadece cinsellik.
Yo, ben yazışmanın da kötü olduğunu söyledim.
Ama dedi ki zaten kadının üslubu bu. Herkesle böyle konuşuyormuş Adil Bey dedi. Eşini savundu.
Hı.
Ben onun söylediklerine göre Sayın Hakim, Sayın Savcılık Makamı. Ben orada <laughs> söylediklerine göre şey diyorum ya.
Hayır hayır şimdi düşünsene kocan. Hayır bak kocan şimdi başka bir kadının adını ütücüyü bilmem ne diye, ütücü Ahmet diye kaydediyor.
Ben zaten öyle dedim. Şüpheli dedim. Hı. Tabii tabii şüpheli. Ya da lastikçi Hasan.
Ütücü, heh, ütücü Ahmet'e bir de canımsın, hayatımsın, bir tanem, seni özledim yazıyor.
Bir garip yani. Evet söyledim şüpheli olduğunu.
Ama sonra yakalandığı zaman ütücü Ahmet atıyorum Ayşe çıkıyor. Onunla yan yana getiriyor. Bu diyor benim kırk yıllık ablam diyor. E o zaman niye telefonuna adam gibi Ayşe abla diye kaydetmiyorsun?
Nur Viral bir şey söyleyeceğim. Ben şu an hanımefendinin duymak istediklerini söylerken direkt olarak antitez yarattın. Yoksa tamam biliyorum ama o bir şeyleri duymak için aradı bizi özellikle.
Hayır, sen bize var ya neyi söyle biliyor musun? Gerçekleri söyle.
Gerçekler, sadece gerçekler.
Gerçek olarak ne yapması gerekiyor? Yani bu adama evet çok güzel bir posta koymuş.
Hı.
Bunun devamlılığında nasıl hareket etsin?
Bak bir, bir gidebileceğini göstermiş. Çok güzel bir laf ediyor orada. Ben babasız büyümüş olabilirim ama sahipsiz değilim diyor bak. Çok kilit bir laf. Güzel. Sayfalarca konuşsam bu kadar ciddi bir tokat atamazsın. İkincisi eyleme geçmiş. Sadece söylememiş, gitmiş otogardan adam zar zor almış. Üç, cep telefonunu ve bütün teçhizatları ele geçirmiş. Yani suç işlenebilecek <laughs> bütün her şeyi ele geçirmiş ve şu an kontrol generalde.
Bravo. Evet.
Tamam mı? Her şeyi yapmış. Bu süreci devam ettirsin. Dikkatle izlemeye devam etsin burada. En az bir sene yakından tedbirli tetkik diyorum.
Evet.
Analiz, tespit sürekli gözü üstünde olsun. Zaten boşanmaya niyetli bir hanımefendi de değil. Bu evliliği bu şekilde kurtarabilir.
Şimdi
Adam da belki buradan ürktü, bir daha da yapmayacak. Bak bu da olabilir.
sıradaki telefonumu alacağım ama almadan önce bu konuyla ilgili bir şey söyleyeceğim.
İşin ciddiyeti var yani.
Bütün hemcinslerime, eğer kocanın telefonunu karıştırıyorsan bir şey çıkacağı zaman e, gidebilme halin varsa o telefonu karıştır.
Buyurun efendim. Hı. Çok güzel söyledin.
Bak, gidebilme halin yoksa kurcalama.
Çok güzel. Hiç kurcalama daha iyi.
Vallahi şimdi bazıları bana kızacaklardır. Aa niye kurcalama? Çünkü ne yapıyorsun? Kurcaladın. E gidemiyorsan buldun, ne olacak?
Buldun.
Yani gerçekten gidebilme gücün varsa ve kurcaladığında karşına çıkanlarla savaşabilecek güçteysen kurcala kardeşim. Bilmem onu da yükle, bunu da yükle, onu da yap, bunu da yap, takip et. Ama gidememe halin varsa vallahi üç günlük dünya ağzının tadını bozmaya değmez. Çünkü bazı adamlar da bir garip dolaşıp dolaşıp geri geliyor zaten.
Öyle de bir durum var evet.
<laughs> Vallahi öyle bir durum var yani.
Aynen aynen aynen. Aynen aynen.
Alo. Hatta mı seyircimiz? Alo, canlı yayındasınız. Merhaba.
Merhabalar Nur Hanım.
Hoş geldiniz.
Adil Bey, nasılsınız?
Televizyonun sesini kısalım mı lütfen?
Tabii ki.
Lütfen. Bütün canlı yayına bağlanan seyircilerimizden rica edelim. Bağlanmadan önce sesini kısarsanız.
Nasılsınız, iyi misiniz? Çok güzel görünüyorsunuz.
Canımsınız, çok sağ olun. Siz iyi misiniz?
Ben de iyiyim.
Hı.
Çok teşekkür ederim. Ya ben şey sormak istiyorum. İlk defa canlı yayına bağlanıyorum. Çok heyecanlıyım. Ee, bir erkek için e, namuslu olması ve e, rızkını en güzelinden temin ediyor olması ilişkiyi devam ettirebilmek için geçerli sebep midir?
Ben anlamadım soruyu.
Bunu sormak istiyorum.
Önemli bir soru sordu. Ama uzmanımız soruyu anlamamış.
Soru anlamadım.
Bir daha yüksek sesle tekrarlayın şöyle bangır bangır.
Ben
Çünkü bütün gençleri çok yakından ilgilendiriyor bu konu, bu
Evet.
bir erkek için, bir erkek için hı.
soru. Bak dinle, dinle.
Bir, bir erkek için
Yüksek sesle.
Ses gitti.
namuslu olması ve rızkını en güzelinden ama en üstün şekilde temin ediyor olması bir ilişkiyi devam ettirebilmek için yeterli sebep midir?
Şimdi kimin namuslu olması onu anlamadım. Erkeğin mi kızın mı?
Erkeğin,
Erkeğin, erkeğin yani bir evlilikte erkeğin.
Tabii ki namuslu olmak tabii ki çok önemli. Yani namuslu olmak muha...
yani rızkını helal yoldan elde eden ama küçük paralar kazanan bir erkek ilişkiyi yürütebilmek için yeterli
Hı, tamam. Hı. Hı.
Ya e,
neden midir?
İyi.
ben
Alo.
şunu şu şekilde söyleyeyim. Yani eşim e, rızkını en güzelinden temin ediyor. Çok namuslu. Ama e, benden anne ilgisi bekliyor.
Anne ilgisi.
Annesiymişim gibi davranmamı istiyor.
Ha tamam. Şimdi anlıyorum.
Mesela ne bekliyor sizden, ne istiyor, nasıl davranmanızı talep ediyor?
E, yani mesela e, bekarlıktan kalan alışkanlığı salonda uyumak T V karşısında. Annesi onun üzerine örtermiş.
Tamam. Tamam.
E, ve benden de her akşam eve geldiğinde yemeğini yedikten sonra üzerine örtüp sen sağ ben selamet deyip hayatıma devam etmemi istiyor.
Hmm.
Hiç birlikte, yani hiç birlikte aynı yatakta yatmıyor musunuz?
Yani mesela e, güzel bir yemek yani e, çok zor oluyor. Benim sürüklememle oluyor. Haftada bir gün, iki gün. Onun dışında e, bağımsız takılmaktan hoşlanıyor.
Hmm.
Ama yani beni sevdiğine inanıyorum. E,
Bir soru sorabilir miyim?
Tabii.
Ee, şunu soracağım hanımefendi. Ee, sizin yaşınız kaç?
yirmi altı.
Eşinizin yaşı da yirmi altı mı?
otuz yaşında.
Ha otuz yaşında.
Çok genç.
Kaç yıllık evlisiniz?
Bir yıllık.
Bir yıllık yeni bir evlilik. Peki bir soru, son bir soru daha. Evlilikten önce ne kadardır tanıyordunuz onu?
Bir yıl nişanlı kaldık.
Bir yıl nişanlı.
Ee,
Tamam. Çok da...
Evliliğin ilk aylarından beri böyle eşiniz çekyat üzerinde mi uyuyor?
ya evlendik, e, düğün salonundan geldik, yine çekyat üzerindeydi.
Evet evet.
Ha, o zaman hiç şey olmadı.
Ne olmadı?
Yani işte, yani hiçbir cinsel birliktelik olmadı sizin hayatınızda.
Ya yok, e, oluyor ama benim isteğimi karşılamıyor ve bu bende de e, farklı yönelimlere yol açmasından korkuyorum ve kendimden şüphe ediyorum.
Bak. Bak çok kritik bir soru soruyor hanımefendi ve şimdi soru çok doğru bir soru haline geldi. Bak şimdi bu çünkü çok bu durumla
Ama yani diyor ki benim hislerim, ben, ama siz ne bekliyorsunuz ya, anı anlamadım yani.
bu, bu durumla karşılaşan çok fazla kadın var. Şöyle bir şey var. Siz zaten evlenmeden önce eşinizin, şu anda evli olduğunuz kişinin cinselliğiyle ilgili hiçbir bilginiz yoktu değil mi? Evlenmeden önce hiçbir yakınlaşma olmadı.
E o nereden bilsin?
Bilmiyordum, <clears throat> bilmiyordum.
Tamam, okey. Tamam. Şimdi bak bu soru yerinde bir soru. Şimdi bir kere yatakların ayrı olması direkt boşanma sebebi. Böyle evlilik olmaz. Evlilikte, hukukta da yatak birliği diye bir şey var.
Yani o çok önemli çünkü cinselliğin evliliği ayakta tutan formüllerin başında geldiğini hep söylüyoruz. Tabu, çok konuşmuyoruz bu konuyu ama hep söylüyoruz. Cinsellik önemli bir konu. Şimdi evlilikten önce karşınızdaki insanın karakteri, bak namuslu olması ultra önemli. Dehşet önemli bir şey.
Çok.
Çalışkan olması, düzgün bir şekilde, helal bir şekilde parasını kazanması, bunların üzerine söyleyecek bir lafımız yok. Bunlara nasıl baktınız? Mutlaka aileniz dedi ya bu karakterli bir çocuk. Hatta belki aileler aralarında dediler ki ya biz bu aileyle anlaşabiliriz. Çünkü önemli Türkiye'de. Ama en önemli şeylerden birinden haberiniz yoktu. Cinsellik.
Evet.
Ve o evliliği ayakta tutan konu. Ve Türkiye'de evlilik öncesi cinsellik zaten tabu bir konu. Ben bahsettiğim zaman hemen bir tepki geliyor. Aman bahsetme. Peki o zaman şimdi evlendiniz. Bunu yaşayan çok kişi var. Evlendiniz. Karşınızdaki insan sizi hiçbir şekilde tatmin etmiyor. Ve siz genç bir kız olarak, yirmi altı yaşında bir kız olarak su içmek gibi bedensel bir ihtiyacınız var. Diyorsunuz ki peki ben burada başka yönelimlere girebilirim. Çünkü bu adamın meğerse cinselliği iyi değilmiş. Ama ben bunu evlenince anladım. Yani piyango bileti almak gibi bir şey. Evlenince ortaya çıktı. Bu konu o kadar önemli bir konu ki değinsek belli bir kesim tepki gösteriyor. Değinmesek başka bir kesim, bilmiyorum, tabu bir konu yani.
Hı hı.
Fakat sizin yapmanız gereken şey şu öncelikle. Hemen ayrılma modu falan değil. Şu. Karşınıza alın, konuşun, bu bir. Ya bu konuyu belki de konuştunuz.
Adil Bey çok yoruldum. Çok özür dilerim. Sözünüzü kesiyorum.
Hı.
Ama çok yoruldum. Onu yatağa çekmekten, götürmekten.
Tabii olmaz zaten, öyle bir şey olur mu? Adam yani neden salonda yatıyor?
Her akşam yemeği yiyip çekyat üzerinde öyle uyuyup kalıyor.
Böyle bir şey olur mu?
Asla yatağa gelmiyor.
Böyle evlilik olmaz ki.
Gelmiyor ve ben bunu dillendirdiğim zaman hadi e, canım bir tanem niye burada uyuyorsun güzellikle söylediğim zaman bana diyor ki ben bu evi diyor en mükemmel şekilde düzdüm. Sen diyor niye beni yatırmıyorsun ki çekyatımda diyor. Benim burada yatmak hakkım değil mi diyor.
Bak adamın belki de cinsellik konusunda bir ihtiyacı yok.
Şimdi onu söyleyecektim.
Ve doktora da gitmiyor ısrarla.
Ama doktora gitmiyor ısrarla. Bak altını çiziyorum. Burada bir olay var. Ne olduğunu bilemem. Ama burada bir konu var. Onun çekindiği, kaçındığı bir konu var. Her şey olabilir altında. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim size hanımefendi. Sizin yaşadığınızı yaşayan bir sürü binlerce insanla ben çalıştım birebir. Maalesef. Ve cinsellik eğer yoksa sizin evliliğiniz daha dört beş sene daha sürmez. Onu söyleyeyim. Cinsellik yoksa. Peki neden böyle davranıyor? Birkaç tane ihtimal var. Bir, acaba fiziksel bir rahatsızlığı mı var? Olabilir. Birçok şeyin çözümü var bugün. Acaba psikolojik olarak kötü bir dönemden mi geçiyor? Erkekler bazen psikolojik olarak kötü bir dönemden geçebilirler.
Tabii.
Şöyle bir olay seziyorum. Çocukluk kimliğinden, yani annesinin büyüttüğü o çocuk kimliğinden erkek kimliğine geçememiş. Evliliğe de hazır bir adam değil gibi. Belki de bu adam ailesinin baskısıyla evlendi. Yani aslında hiç evlilik gibi bir derdi yoktu. Öyle kocalar var ki evleniyor adam. Eşi bana şey diyor. Ya bütün gün PlayStation oynuyor. Ya evlenmişsin otuz beş yaşında adam. Bütün gün evde niye PlayStation oynuyorsun? İşin gücün yok mu? Ya oyun oynamak mı? Hadi on yedi yaşında oyun oynarsın, on beş yaşında.
Evet.
Yani o yaşı taşıyamıyor belki. O olgunlukta değil. Ya da ya da başka tercihleri var. Başka cinsel tercih, her şey olabilir.
Yani birçok şey olabilir.
Bak her ihtimali söylüyorum. Karşımıza çıkıyor. Bir profesyonel danışmana gitmesi, bir doktora gitmesi ve eğer bir fiziksel rahatsızlık varsa bunu... Peki burada bir tüyo vereyim mi? Şöyle bir tüyo vereyim. Hadi gitmiyor bir uzmana. Bazı kadınlar şunu yaparlar. Hayatım ben check-up yaptıracağım, gel birlikte yaptıralım. Birlikte yaptırın check-up'ı. Onun da bir tahlilleri ortaya çıksın. Bir doktordan belki de fiziksel bir rahatsızlığı var. Yani seni gösterelim değil, check-up'a gidelim deyin. Birlikte check, beraberce ben gideceğim, bana eşlik eder misin deyin.
Beraberce. Hı hı.
O da kan versin. Bir rahatsızlık var mı?
Güzel fikir.
Bundan da yola çıkabilirsiniz. Yani formüller çok.
Evet ve bu ülkede çok iyi gerçekten cinsel terapi uzmanları var. Çok önemli doktorlar var.
Tabii tabii. Var var var.
Alanında çok iyiler var.
Hı hı.
Özellikle buradan erkeklere de söylüyoruz. Hiçbir şey ayıp değil ki.
Yok canım.
Nasıl ki grip oluyoruz, hastalanıyoruz. Cinsel yönden bir problem varsa mutlaka işin uzmanına gidilmeli.
Tabii ki. Her şeyin çözümü var.
Evlilik çok önemli.
Evet.
Alo.
Alo.
Hoş geldiniz, dinliyoruz sizi.
Hoş bulduk. İyi günler. Kolay gelsin.
Sağ olun, buyurun.
Ee, ben yirmi beş yıllık evliyim.
Hı hı.
Maşallah.
Evlendiğim ilk günde aynıymış eşim. Şimdi beş yıldır fark ettim. Yine aynı.
Hı hı.
Değişen bir şey yokmuş.
Ne yapıyor yani aynı derken?
Ama ben hep değiştirmeye. Aynı derken mesela evlendik. Ertesi gün bırakıp kahveye gidebildi beni. Kıraathaneye gitti. Çayını içti. Ertesi gün sabah.
Tamam.
Ee, akşam geldiğinde çok rahat bir şekilde dönüp yatabildi. Hani herkes e, e, evde dursun ister, evde benimle vakit geçirsin. Ben de tam aksine artık görmek, duymak, onunla aynı yeri paylaşmak istemiyorum. O kadar bıktırdı ki, efendim
Kaç yıl geçti böyle? Kaç yıl geçti böyle?
yirmi beş.
yirmi beş yıl. Ama ben yirmi yılını saymıyorum çünkü anlamadım.
Yani
Hep benim çabalarımla, hep benim bir yerlere uğraşmamla vardı.
ah canım benim.
Ben rahatsızlandım. E, romatoid artritim var, Sjögren'im var, e, cilt rahatsızlığım var. Buna bağlı mide, bağırsak. Ben bunlara hastalanınca, ona ihtiyacım olduğunda anladım onun böyle biri olduğunu, yanımda hiç olmadığını, benim onu sevdiğim gibi hiç sevmediğini,
Hmm.
Hı.
Ah canım ya.
benim onun için hiç önemli olmadığımı. Yani böyle bir şey olamaz. Bu kadar soğukluk, bu kadar, az önceki kardeşimiz söyledi, yatağa çekmekten, ben de yatağa çekmekten bıktım, usandım. Elinde telefonu, bir elinde, bir elinde kumandası, peteğin dibinde bir bildiğimiz, affedersiniz, kedi gibi kıvrılır, poposunu dayar. Aş, ekmek, ne verirsen onu yer. Hiçbir şey. Ha, işi varsa işine çalışır. Yoksa işine de gitmez.
Hmm.
Yani artık psikologlara ben gitmekten, rahatsızlıklarımı yaşamaktan çok yoruldum. Diyorum ki acaba belki bir umut kurtarabilir miyim? İki tane oğlum var. İkisi de boşanmamızı istiyor ve asla da boşanmıyor.
Düzelir mi diyecek.
Benim bildiğim erkekler kadın boşanan dediğini boşanır. O asla boşanmaz. Çünkü alıştı, tam bir asalak gibi yapıştı. Bu şekilde ben her şeyi halleden bir insanım onun için. yirmi yıldır dediğim gibi hep faturalar, arabanın algısı, vergisi, evin kirası, elektriği, suyu.
Yani aklına ne gelebiliyorsa, hayır çalışmıyorum, evdeyim.
Siz mi çalışıyorsunuz peki? E, e nasıl ödüyorsunuz siz?
Keşke çalışsaymışım. Hayır, onun aylığıyla ödüyoruz ama hani getirip parayı oraya atar, e, bu kadar.
Ha.
Sen bununla yetinirsin, arttırırsın.
E tamam yani adam neticede çalıştığını eve getiriyor yani. Hani değil mi? Öyle.
Vallahi çalıştığı süre getiriyor. Çünkü normalde sık sık çalışmıyor. Sürekli işsiz halde geziyor.
Hmm.
Ya rahatsızlıklarım desen böyle ona keza. Artık ben ne yapacağımı bilmiyorum.
İşte bu rahatsızlıklar.
Yani siz bu kısaca bir özetledim.
Evet.
Evet.
Nasıl, ne anladınız, nasıl anlarsınız? Yani ufacık da olsa bir yardım istiyorum.
O kadar iyi anladık ki. O kadar iyi anladık ki. Geçen yirmi beş yıl kayıp yıl var. Bir de üzerine yanımıza kar kalan hastalıklar var.
Evet. Çok.
Yıllarca aslında biz kendimizi hasta zannedip psikoloğa gitmişiz, doktora gitmişiz, onu yapmışız, bunu yapmışız. Ama asıl hasta orada durmuş, tedavi edilmemiş.
Evet.
O insan bizi hasta etmiş.
Ben deli değilim diyor onun tabiriyle.
Efendim?
Ben deli değilim diyor onun tabiriyle. Beraber gitmeyi söylüyorum, evlilik danışmanını söylüyorum.
Evet. Yani nedense erkeklerde öyle bir algı var.
Ama ben deli değilim deyip çıkıyor.
Yani ne alakası var?
Bazen kadınlarda da.
Evet.
Ya sen e, böbreğin hastalandığı zaman bir üroloğa gidiyorsun, değil mi?
Doktora gidiyoruz.
Yani kalbin hastalığı, hastalandığı zaman bir kardiyoloğa gidiyorsun.
Evet, evet, evet.
Neden ruhun hastalandığı zaman psikiyatra ya da psikoloğa gitmek size bu kadar zul geliyor ve bu kadar etrafınızda yani nefret saçıyorsunuz, insanları hastalandırıyorsunuz. Neden tedavi olma konusunda bu kadar ön yargılarınız var?
Çünkü yüzleşmek istemiyor birçok insan.
E, yüzleşmek istemiyor.
Kendisinde ke- tamam ama yüzleşmek onun hep kaçındığı bir şey.
Baksana kadını hasta etmiş ya.
Ömrü boyunca yüzleşemeyenler var. Profesyonel bir uzmana gitme yüzleşmeyi sağlayacak ve belki de tedaviyi sağlayacak.
Son beş yılda anladım ki bu adam hastaymış. Düşünsenize yirmi yılınızı hasta bir insanı düzeltmek için uğraşıyorsunuz. Aslında bunu ilk gördüğünüzde ilk müdahale ne olmalı?
Anaç sevgi var orada. Bak sevginin çeşitleri var. İhtiyaç sahibi bir erkek var ve ona sonuna kadar sahip çıkan bir kadın var. Orada anaç sevgi var. Ama bu bir profesyonel yardım alma konusu var ya, yapılması gerekeni söyleyeyim mi burada? Çok önemli bir şey. Hayatım bak bizim evliliğimizde problemler var. Bak üslup bu. Ama ne senin ailenden bir akrabaya danışmalıyız. Çünkü aile birliği, gizlilik, bilmemeleri gerekiyor. Ne de benim ailemden. Ayrıca objektif olduğuna ikimiz de inanmayız. Ne yapmamız lazım? Bu konularda binlerce insanla çalışmış, bu konularda eğitim almış profesyonel ve bizi tanımayan, ikimize karşı da tamamen objektif olabilecek bir insanla gidip konuşsak nasıl olur?
Tabii.
Çünkü objektiflik, uzmanlık, bu konuda eğitim almış olmak bir psikologla, bir psikiyatristle, bir aile terapistiyle çalışmanın en güzel üslubu budur, söylemenin yolu. Çünkü senin akrabalarına gitsek belki seni haklı bulacak. Benim ailemden birisi olsa beni haklı bulacak. İkimiz de objektifle inanmayacağız. Ama hem eğitimli hem bu konuda uzman birisi olursa, bir de bir laf geldi biraz önce, delilik falan, ya ben deli miyim falan. Delilikle ne alakası var terapi konusunun? İnsanın davranış bozuklukları olabilir. Yani mesela nezle de ölümcül bir hastalık değil, sıradan bir hastalık ve çözülüyor. Böyledir, davranış bozuklukları tedavi edilebilir.
Tedavi edilmesi gereken durumlar.
Lütfen bu konuları aşalım.
Şimdi ben oradan sizi duyar gibiyim. Diyorsunuz ki iyi de yani psikoloğa gitmek için, psikiyatra gitmek için para nerede?
Hı hı.
Devletimiz bu konuda gerçekten yanınızda. Alo yüz seksen üç.
Tabii aile aile terapistleri var.
Çeşitli uzmanlar, yani alanında çeşitli uzmanlar Alo yüz seksen üçte hattın diğer ucunda sizi bekliyor.
Tabii. Tabii.